Mürsel Bey, bize bugün Penta'daki değişiklikleri anlattınız. Biz de bir hayli şaşırdık. Bu yeni değişikliklerden bahsedebilir misiniz biraz?
Özellikle şirketlerimizin birleşmesi Yıldız Holding çatısı altında ve sonradan yeni şirketlerin satın almasıyla beraber artık katma değerli hizmetler alanında, çözümler alanında ilerleme kararı almıştık. Bu konuda daha da güçlenmek ve Türkiye'nin en iyisi olma gayretimiz var. Bu gayret doğrultusunda bir şeyleri daha farklı yapmak adına bazı yatırımlarımız var. Bunlardan biri Penta Teknoloji Merkezi. Burada zaten tamamıyla kurumların, KOBİ'lerin ihtiyaçlarını başka bir ortamda ihtiyaç olduğu kurumsal ürünleri sergilemek, deneyimlemelerini sağlamak ve satışa kolaylık sağlamak. Aslında biz bayilerimizi hem eğitmek hem onların daha kolay satış yapmasına odaklanmak üzere çabalıyoruz. Biz bu işi ister kurumsal alanda, ister bireysel ürünlerde olsun zaten farklı yapmak, üstümüze düşen görevi daha etkin yapmak adına her şeyi daha katma değerli nasıl yaparız, daha değer nasıl katarız buna kafa yorduğumuz için kurumsal alanda bu işleri yapmak daha kolay oluyor. Neden? Orada çünkü değer katacak çok şey var. İşin başına bu sektörün en eskilerinden, en iyi bilenlerinden bu işi bir arkadaşımızı getirdik. Direktör olarak katma değerli izlerin başına. Yine IT direktörümüz sektöründe yine çok emek vermiş, bankacılık sektöründen bir arkadaşımız, yine bizim okullardan. Dolayısıyla doğru kişilerle, doğru hedeflere, doğru işleri yaparak rahat yürünebiliyor. Bu Penta'daki değişim aslında biraz bu. Yani dijitalleşme endeksinde sektörün en dijital şirketi olmak zaten bir çabamız için, bir çabamızın bir sonucudur.
O çok ilginçti. Dijitalleşme endeksinde birincisiniz.
Evet, sektörümüzde birinciyiz ama sektörümüzde birinci olurken bankacılık ortalamasıyla birinciyiz. Yani bankacılardan birçoğunu geçerek birinciyiz. Bu da bu emekle oluyor. Yapılan iş süreçlerinin tamamını bilgisayarla, sistemle, internetle yaparak süreçleri sisteme aktarmaktan geçiyor. Bu da aslında şirketin oturmuşluğunu da gösteren bir şey. Tabii bu kolay olmadı. Yani 3 sene içinde biz 2 şirketi birleştirdik. 4 şirket satın alıp onları da içine birleştirdik. Yani 6 şirketi birleştirdik ve bu şirketlerin süreçleri var, yazılımları var, insanları var. Bütün buralardan bir yapı çıkarttık. Ama öyle bir yapıya geldik ki bugün şirket aslında çok modüler, daha birçok şirketi dahil edebileceğimiz bir altyapıya hazırız. Yani iş birimleri bazında yönetiyoruz. Ve tek şirket çatısı altında Çok daha fazla şirketleri de çok basit birleştirip çok etkin yönetim sergileyecek bir yapıya kavuştuk.
Bir gün bu tecrübelerinizi de dinlemeyi çok isteriz. Şunu soracağım, kaç tane bayiniz var bugün?
Bugün aktif bayi sayımız 6000. Cari hesaplar tabii yıllardır, 25 yılın cari hesapları çoktur. Açılan kapanan ama aktif çalışan bayi sayımız 6000.
Çok güzel. Bu bayileri de daha önce pazarda gerek üretici firmalardan gerek distribütör firmalardan hep duyduğumuz şey şuydu. Bayiler kendilerini geliştirecek, katma değerli servislere yönlendirecek. Ama sizde farklı bir model gördük. Biraz açıklar mısınız?
Biz bayilerin gelişimine, hani kendi kendine geliştirecek kelimesini bir kenara bırakıp bayilerin gelişimine nasıl katkı sağlarızı kendimize sorduk ve bayilerin gelişmesi için yöntemler geliştirdik. Bunlardan en önemlisi her gün bir saat internet üzerinden webinar dediğimiz Penta yayın kuşağı adı altında aslında tamamıyla webinardan, webten eğitim veriyoruz. Bu eğitimler her gün farklı konularda oluyor. Yani her gün bir saatlik eğitim yılda aşağı yukarı 250 saatlik eğitim yapar. Sürekli bayilerimize bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Bazen ürün tanıtıyoruz, bazen teknik eğitim veriyoruz. Onlar da bunlara katılarak zaman mekan bağımsız hizmet alabiliyorlar, eğitim alabiliyorlar. Bu Trabzon'daki, Hakkari'deki, yani Anadolu'nun her köşesindeki insanlar da buna girebiliyor. Evinden de giriyor, yolda da giriyor, sisteme eğitim alıyor. Dolayısıyla çok ucuza, kişilere de maliyet yüklemeden bir eğitim veriyoruz.
Bir de şu son olarak teknoloji merkezinizi anlatır mısınız? O ne demek?
Teknoloji merkezimiz aslında son teknolojiyle donatılmış bir demo center, demo merkezimiz. Burada biz katma değerli ve kurumsal ürünlerin sergiliyoruz. Özellikle büyük şirketlerin CIO'larına, artı KOBİ'lerin çözüm isteyen bazı sorunlarına sistemsel olarak onlara satmak istediğimiz ürünleri anlatan, uçtan uca çözümleri gösteren, yazılım artı donanımı bir arada sunup bizim orada ürünleri açıkçası elleşlemelerine, dokunmalarına, sistemin sonuçlarını görerek yatırım yapmalarını sağlıyoruz. Bizim teknik kadrolarla, üreticideki teknik kadroları, bayilerimizi ve son kullanıcıdaki teknik kadroları bir araya getirip orada ürün eğitimi de dahil olmak üzere satış öncesi destek dediğimiz hizmetler veriyoruz. Asıl buradaki amacımız satışın önünü açmak. Satışta insanların doğru, kurumların daha doğru ürünlere karar vermesini sağlamak. Bu da katma değerli distribütörlüğün olmazsa olmazı. Yani katma değerli distribütör olacağım demek, bayileri eğitmekten, bayilerin satışını kolaylaştırmaktan, onlara teknoloji merkezleri sunmaktan geçtiğini düşünüyoruz. Ve bu alanda yatırımlarımız da, çalışmalarımız da yoğunlaşarak devam edecek.
Mürsel Bey, çok teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Rica ederim.